Saatler olsun amma beklettin ha. Herkesi başıma toplama, zararı ne olur. Dinle beni. Dinle dedim. Yoksa çok pişman olursun. Şimdi elimi çekeceğim, bağırma sakın. Tamam mı?
Sen, sen buraya nasıl girdin ya? Sen ne yapıyorsun burada?
Uzun yıllar hırsız polis oynadım ben. Gerçeğini tabii. Bilgisayar oyunu gibi de değil. Camdan cama. Yalnız baban her yere kamera taktırmış. İşi biraz zorlaştırdı.
Melis!
Annem.
Melis! Kızım ne oldu, iyi misin sen?
Ay iyiyim iyiyim, bir şey yok.
E niye bağırdın o zaman?
Ya şey, tokam yere düşmüştü de ben ona bastım yanlışlıkla.
Melis ya. Ay korkuttun beni. Üf, neyse. Hadi üstünü giyin aşağı in. Şu Ragıp meselesini konuşacağız seninle.
Ha, tamam anneciğim.
Tamam.
İyi uydurdun.
Ya, ya sen, sen benden ne istiyorsun ya?
Bilmen gereken şeyler var.
Neymiş o?
Zeynep'in karnından oluk oluk kan akarken Ege'nin kollarında ne dedi biliyor musun?
Ne?
Seni seviyorum Ege dedi. Ege de çok kötü oldu.
Ege, Ege de seni seviyorum dedi mi?
Demedi de sessizce içine haykırdı.
Yalan söylüyorsun.
Görüntüler var kızım elimde. İster inan, ister inanma.
Uyduruyorsun. İçine mi doğdu da görüntüleri çekmeye başladın? Benden para koparmaya çalışıyorsun.
Doğmadı da tecrübe. Tam arkadaşımı arayacağım. Gelsinler de Ege'yi hacamat edelim diye. Baktım bu Zeynep bir şeyler diyor senin yavukluğuna. Baktım aşkını ilan ediyor. Dedim bu illaki bana lazım olur. E, tecrübe dedik ya. Hemen bastım kayda. Al izle. Yalan mı gerçek mi kendin gör.
Belki bir daha söyleme şansım olmayabilir.
Tamam, tamam hadi benim için dayan, annen için dayan Zeynep hadi.
Nasıl ya?
Amma beklettin. Kahve hani?
Bir kahven eksikti zaten. O videonun kopyasını gönderir misin bana?
Gönderirim ama... Ama senin de bana bir şeyler göndermen lazım.
Sen o video ile beni şu anda tehdit mi ediyorsun? Annemden ağzının payını almadın mı sen?
Bak Kıvırcık. Durumlarınızı biraz araştırdım. Sağa sola sordum. Bir şeyler öğrendim. Bayağı sancılı bir ilişkiniz var. İntihar falan da etmişsin. Ortalık biraz karışmış. Hı? Beni iyi dinle. Bu videoda önemli olan ne biliyor musun? Aşk kokusu. Zeynep nişanlı olan birine yürüyorlar. Ortalık yangın yeri. Şimdi ben Ege'ye gidip Zeynep'i kaçırmamı Melis istedi desem ortalık fena karışır.
Yok öyle bir şey. İftira atma.
İftira da olsa suyu bulandırır. Kaldı ki herkes biliyor zaten neler yaşandığını. Gerisini sen düşün.
Düşünmek bile istemiyorum.
İstemezsin tabii. Ama ben sana söyleyeyim. Ege senden ayrılır, sen de avucunu yalarsın. Sen sormadan ben söyleyeyim. Para istiyorum. Mücevher de olur. Dün annenin bileğinde gördüğüm bileklik gibi şeyler.
Yok öyle bir şey. Asla.
Olur olur. Yaparsın sen. Ya da annenin odasını göster gidip ben alayım.
Annem haklı. Eğer şu an senin istediğini yaparsam sen durmayacaksın. Sürekli bir şeyler isteyeceksin benden.
Sen bilirsin. Sana iki saat veriyorum. Hazır evde kimse yokken topla getir paraları. Yolda bilekliği, küpeyi falan.
Bence hiç bekleme.
Tamam. İki saat sonra parmağındaki yüzüğü çıkartmaya hazır ol o zaman. Sen git bir önden bak bakayım kimse var mı diye. Durup dururken birini bıçaklamayalım yine.
E, sanki binlerce insanın önündeyim.
Kalbin sesini duyabiliyorum. Kötü bir şey olmadı değil mi?
Yok. Sen benim hayatımı kurtardın.
Bugün olsa yine yaparım.
Biliyorum.
Zeynep ne oldu?
Sancı girdi birden, iyiyim.
E, hemşire falan?
Yok yok geçti.
Hastamız kendine gelmiş dediler. Geçmiş olsun Zeynep.
Sağ ol.
Neyse ben çok yormayayım seni. Çıktıktan sonra konuşuruz, tamam? Hadi çabuk iyileş.
Yok. Yok ben yapamayacağım. Efendim Arda.
Neredesin kızım sen, ha?
Ya uzatma da söyle.
Az önce Zeynep'i ziyaret edeyim dedim. Bir bakalım ne gördüm.
Ne? Ege'yi mi?
Aynen. Dahası da var. Elini tutuyordu. Ya ben odaya girince Zeynep çekti tabii elini.
Ne?
Dur ya, of, hemen parlama sen de. Yani belki bir teselli dokunmasıdır. Ya ben uyarayım da sonrasında ne olur bilmem. Hadi. Ege, kaçıyorum ben.
Tamam tamam görüşürüz. Görüşürüz.
Alo? Ege neredesin sen ya? Arıyorum niye açmıyorsun?
Uygun değildim. Zeynep'i görmeye geldim. Kendine gelmiş mi diye bir bakayım dedim.
Nişanlın benim, ben. Acaba beni de mi bir görsen? Hayır iki gündür suratını gören yok. Ya annem, babam ne düşünür hiç düşünüyor musun?
Ya durumları biliyorsun. Hem onların hepsini burada görüyorum zaten.
Arada bir beni de gör olur mu Ege? Bak buluşalım lütfen.
Bakarız Melis. Şimdi kapatmam lazım.
Alo? Ege? Yapıyor.
Melis? Nereye kızım?
Şey, hastaneye anne. Zeynep'i görmeye.
Ne?
Ne? Niye şaşırıyorsun ki? Herkes orada değil mi? İşte ben de gidiyorum.
Kendine gelmiş mi peki?
Evet, Ege söyledi az önce.
Kimse bana haber vermedi.
Ah, anneciğim, biz seninle şu an ikinci dereceye düştük biliyor musun? Babam da orada, Ege de orada. O iki kadın bizim erkeklerimizi bizim elimizden aldılar.
Ay Melis tamam bırak şunları. Sen o Ragıp denen adam seninle konuştu mu hiç onu söyle bana.
Yok. Yok konuşmadık, aramadı da.
Bu durumu babana anlatmamız lazım.
Ne? Niye anlatıyorsun?
Baban olduğu için kızım. E ondan gizli saklı işler çeviremeyeceğimize göre.
O çeviriyor ama.
Ay Melis!
Ya ne anne, yalan mı ne? Bak hem babam öğrenirse beni Ege'den ayırır. Anladın mı? Yani beni odaya kapatır, beni buradan gönderir, kafese kapatır.
En doğrusu da bu olur zaten.
Pes artık anne. Sen de mi Zeynep'ten yanasın artık? Babam bitti, şimdi de sen mi başladın? Hem ben ayrılayım, Ege'yi de o alsın değil mi?
Ay saçma sapan konuşma Melis. Kızım bizim bu meseleyi çözmemiz lazım. Zeynep kaçırıldı, bir suç işlendi ve sen de bu suça ortak oldun.
Asıl suç babamın o Zeynep'e kucak açması. Asıl suç senin o gönül denen kadını bu eve alman. Asıl suç o kızın Ege'yi benim elimden almaya çalışması, anladın mı?
Melis dur dedim. Melis. Melis bunlar ne böyle? Kızım bunlar ne böyle? Kızım söylesene. Bunların senin çantanda ne işi var Melis?
Ee, şey, e, ben hep aynı şeyleri kullanmaktan sıkıldım da anne. Bunları böyle birleştirip bir şeyler yapacaktım.
Melis ortalık yangın yeri. Sen takı toka derdinde misin kızım? Şimdi bunun sırası mı?
Melis bu benim. Melis bu benim takım. Bunu baban almıştı bana.
Anne ben sana sürpriz yapacaktım. Seninkilerle birlikte benimkileri falan hepsini şey yapacaktım. Bakıma yollayacaktım.
Bu da benim. Bu da benim. Bunlar da benim. Melis. Melis söyle bana bunların senin çantanda ne işi var? Ne işi var söyle bana kızım. Melis söyle dedim bana.
Anne ben, ben sana sürpriz yapacaktım. Benimkilerle birlikte seninkileri de temizletecektim.
Yalan söyleme. Ragıp'a verecektin değil mi bunları? Söyle! O adama verecektin değil mi?
Evet anne, evet anladın mı? Hepsini o Ragıp denen adama götüreceğim.
Melis, Melis sen ne yapıyorsun? Ben sana dün demedim mi kızım? Bu adam bir bela demedim mi? Bu paradan başka bir şey düşünmez demedim mi? Ona ne kadar çok para verirsen tekrar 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 ister demedim mi?
Dedin, dedin hatta harika bir tirat attın biliyor musun? Halamla hatta böyle oha falan olduk. Ama anne gerçek hayat böyle değil. Anladın mı?
Sen gerçek hayatla ilgili ne biliyorsun acaba? Bana böyle ahkam kesiyorsun.
Ahkam falan kesmiyorum. Gel buraya.
O adama para mücevher falan vermeyeceksin. Anladın mı? Vermeyeceksin.
Anne, anne vermezsem Ege beni terk eder.
Kızım sen bu işin içinde değilsin ki.
Nasıl değilim ya? Nasıl değilim? Ragıp'a gönülün adresini ben vermedim mi? Zeynep'in kızı olduğunu ben söylemedim mi? Ege bunları duyunca ne diyecek? Ah ne iyi ettin mi diyecek bana?
Melis bütün meselemiz bu mu? Ege'nin duyması mı?
Evet, evet çünkü duyarsa benden ayrılır anne. Bak o parmağındaki yüzüğü atar, anladın mı? Bak anne ben, ben Ege'yi seviyorum. Beni terk etmesini istemiyorum.
O adama mücevherlerimizi vererek mi susturacaksın? Senin çözümün bu mu?
Senin çözümün ne anne? Hadi söyle, onu yapalım.
Bak, Ege'siz yapamam ben, anlıyor musun?
Melis anlamıyorum kızım. Anlamıyorum seni.
Ben bu adamı susturmak için ne gerekiyorsa yapacağım. Mücevher, para, ne gerekiyorsa vereceğim. Bu konu da burada kapanacak, anladın mı?
Hayır Melis, Melis hayır dedim. Hayır, hiçbir yere gitmiyorsun kızım. Hemen çıkar o çantadakileri. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Ya anne!
Hemen çıkar o çantadakileri.
Hayır anne, gideceğim işte.